Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugün istek üzerine tek tek burçlarla ilgili genel açılım yapacağım arkadaşlar. Evet, burç grupları serimden sonra toprak, su, hava ve ateş grubu serimden sonra o videomu da izleyebilirsiniz. Videolarımı istediğiniz her zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. O anın enerjilerine dahil olabilirsiniz. Evet. Gruplardan sonra tek tek burçlarla ilgili şu an Koç burcundan başlıyorum. Ateş elementine mensup Koç burcunun yönetici gezegeni Mars'tır. Evet. Genel mesajlar almayı niyet ediyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Evet, Koç burcu ile ilgili genel mesajlar almaya niyet ettim. Evet arkadaşlar. Koç burcu arkadaşlarımız neler bekliyor? Yükselen ve ay burcunuz da Koç burcu olabilir. Veya Koç burcu herhangi bir kişi için de dinliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Durumunuza göre alabilirsiniz. Evet, Koç burçlarımızı şöyle bir baktığımda arkadaşlar, maddi konularda, mali konularda büyük fırsatlar bekliyor olabilir arkadaşlar. Ya da şu anda bir fırsatla karşı karşıya olabilir. Maddi konularda bir böyle bolluk, bereket içerisine girdiği, bolluğun, bereketin ona aktığı veya güzel iş tekliflerini alacağınız, böyle önünüzün açık olduğu iş ve kariyer anlamında, maddi imkanlar anlamında bir döneme giriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir işe girecekseniz, yani bir iş değişikliğiniz olacaksa eğer, bu işte kalıcı ve köklü olma ihtimaliniz yüksek görünüyor arkadaşlar. Bu işte bir böyle çok değer göreceğiniz, çok saygı göreceğiniz ve potansiyelinizi kullanabileceğiniz, potansiyelinizi en üst seviyeye taşıyabileceğiniz bir iş ortamı olabilir arkadaşlar. Saygı göreceğiniz, itibar göreceğiniz ve yükseleceğiniz bir iş ortamı olabilir arkadaşlar bu iş yere, bu iş. Evet, siz genel itibariyle böyle akıllı, zeki, entelektüel gözüküyorsunuz insanlara. Günlük hayatta da iş hayatında da bu şekilde gözüküyor olabilirsiniz izlenim olarak. Çok okuyan, araştıran, bilgiye önem veren birisiniz. İletişim yönleriniz güçlü olabilir arkadaşlar.
Bunun meyvelerini toplayacağınız, bunun ekmeğini yiyeceğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Burada sizi böyle ikinci versiyon olarak şu an söylüyorum. Sizi kraliçe gibi hissettirecek olan, yani el üstünde tutacak olan, maddi manevi size yardımcı olacak, destek olacak, sizi mutlu edecek olan bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Ya da yakında böyle bir ilişkinin yaşanabileceği bir kişiyle tanışacak olabilirsiniz. Bu kişi şu an hayatınızda varsa ya da gelecekse hayatınızda bu köklü bir ilişki olabilir arkadaşlar. Toprak elementi enerjisi gibi, hani boğa, başak, oğlak enerjisi gibi köklü, ayağı yere sağlam basan bir ilişki olabilir. Bu kişi sorumluluk alan bir kişi olabilir. Sorumluluk sahibi, sizin değerinizi bilen, maddi manevi konularda sorumluluğunu bilen bir kişi olabilir. Maddi yönden güçlü bir insan olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ya güzel bir kariyere sahiptir ya böyle bol ve bereketli paraların kazanıldığı güzel bir işte çalışıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Sizi rahat ettirmeyi çok isteyecek olan bir kişi olabilir. Sanki arkadaşlar bu böyle bu durum daha şu anda yoksa, yani hayatınızda birisi yoksa belli bir durgunluktan sonra, yani şu anda olan bir durgunluk ya da gelecekte olabilecek bir durgunluk döneminden sonra daha çok böyle kısmetinizin açılacağı, böyle o karamsar, depresif bir ruh halindeyseniz eğer, özellikle ikili ilişkiler konusunda onların çözümleneceği, bu kişiyle, bu bahsettiğim kişiyle yuva kurulabilecek, aile olabilecek, potansiyelde olan bu kişiyle tanışılacağı ya da şu anda sizi üzen bir ilişki içerisindeyseniz ya da umduğunuzu tam bulamıyorsanız, ne yapacağınızı bilemiyorsanız ne yapacağınızı, bu durumun da ona evrileceği, yani bu kişinin daha sorumluluklarını bilen, aklını başına alan, sizin değerinizi bilecek olan bir kişiye dönüşme evresinden sonra sizin bu kişiyle iyi bir evlilik yapıp mutlu bir yuva kurup güzel çocuklar, hayırlı çocuklara sahip olacağınızı burada kartlar bize söylüyor arkadaşlar. Duygusal dünyanızda ya da ailevi konularınızda, aile içerisinde mutsuz olduğunuz ya da işte üzgün olduğunuz bazı durumlar varsa, ev içinde, hane içinde, yuva içinde böyle bir karmaşa, bir mutsuzluk, bir huzursuzluk varsa bunlar da düzelecek arkadaşlar. Bu depresif ruh haliniz ev, aile konusunda da ya da aşk ve ilişki konusunda da olsa geçecek ve çok mutlu bir sürece gireceğinizi burada gösteriyor arkadaşlar.
Evet, maddi olarak, iş olarak, kariyer olarak çok güçleneceğiniz bir döneme giriliyor. Manevi olarak mutlu olacağınız, huzurlu bir yuvada yaşayacağınız, evli veya bekar olmanız fark etmez. Platonik bir aşk içerisindeyseniz eğer bu kişinin de size böyle size doğru bir adım atacağı, hani onun da size karşı duygularının olabileceği bir süreç olabilir arkadaşlar. Bu belirsizlik, belki karamsarlık üzerinizden kalkabilir. Ya da işte bir kişi var aklımda ama beni seviyor mu sevmiyor mu bilemiyorum, anlamıyorum. Tutarsız davranıyor. Bir seviyor gibi bir sevmiyor gibi davranıyor. Ya da bazen arkadaşı gibi konuşuyor, bazen flört ettiği birisi gibi konuşuyor, anlayamıyorum diyorsanız bu belirsizlikler de ortadan kalkacak arkadaşlar. Ve bu kişiyle de mutlu olma, kalıcı bir ilişki kurma, köklenme, kök salma, aile, yuva ilişkileri kurma veya sevgili olma, işte flörtseniz sevgili olma, platonikseniz işte flört etmeye başlama, birbirinize açılma gibi durumlar yaşayacak olabilirsiniz. Sevgiliyseniz söz, nişan, evlilik gibi konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Veya evli arkadaşlarım için söylüyorum şu anda. Evli olan beni dinleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Mutsuz olduğunuz bir süreçten geçiyorsanız eğer, böyle biraz depresif, karamsar bir ruh haliniz varsa yakında, yani bu durgunluk ve durağanlık döneminden sonra eşinizle olan ilişkinizde düzelme olacak arkadaşlar kartlara göre. Ve sizi böyle kraliçeler gibi el üstünde tutacak. Yani size çok fazla değer verecek arkadaşlar. Belki şu zamana kadar vermediği kadar değer verecek. Çünkü sizin ne kadar güzel bir insan olduğunuzu, güzel bir kalbe sahip olduğunuzu, onun için ne kadar değerli olduğunuzun farkına varacağı bir döneme geçilecek olabilir. Evet, Kılıç Kraliçesi kartı var burada. Kılıç Kraliçesi kartı bir böyle hava grubu enerjisi bize gösterir. Yani İkizler, Kova ve Terazi burcu olabilir bu kişi. Arkadaşlar aklınıza bir kişi varsa ya da bu burçlara mensup herhangi birisi varsa ailenizde, ailenizin içinde mesela anne, baba, kardeş olabilir. Bu kişiyle aranız kötüyse eğer bu da düzelecek arkadaşlar yakında. Bu durgunluk ve durağanlık dönemi geçtikten sonra bunu gösteriyor. Evet, eğer okuyorsanız bir diğer versiyonu da söylüyorum. Eğer okuyorsanız arkadaşlar, su içmek istiyorum şu anda.
Eğer okula devam eden birisiyseniz ya da yüksek lisans, doktora öğrencisi olabilirsiniz ya da yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Eğitiminizi sürdürmek istiyor olabilirsiniz. Açık öğretim de olabilir, fark etmez. Burada arkadaşlar başarılar sizi bekliyor olabilir. Yani okuyan, araştıran, bilgiye önem veren, değer veren, iletişimi güçlü bir birey haline dönüşme durumunuz var. Burada da iş ve kariyer konusunda da, eğitim konusunda da önünüz açılıyor. Zaten diğer yerlerde iş ve kariyerle ilgili de mesajlar almıştık. Burada eğitimle alakalı da önünüzün açık olacağı döneme geçireceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Evet, birçok konuda güzel mesajlar aldık. Yani belirli bir dönemden sonra bir şeylerin daha da yoluna gireceği, rayına oturacağını gösteriyor kartlar. Şu anda sizin yapmanız gereken arkadaşlar sabretmek, beklemek ve üzerinize düşen şeyleri yapmak. Yani mesela aile ilişkilerinde hani düzgün ve güzel davranmak, eğitim, iş, kariyerle ilgili bir planınız varsa onunla ilgili çalışmak. Bunlar şu an sizin yapmanız gereken şeyler. Gerisi zaten zamanla güzelleşecek, rayına oturacak diyor kartlar bize arkadaşlar. Evet, bunu aldık, kabul ettik. Güzel mesajlar geldi Koç burcu arkadaşlarıma. Evet, Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Gönlümüzdekini, kalbimizdekini hayırlısıyla versin. İş, okul, eğitim, kariyer, aşk, aile, arkadaşlıklar, dostluklar, her konuda yolumuzu aydınlatsın, açsın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Umarım açılımımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve de hype butonuyla, teşekkürler butonunun hemen yanında olan hype butonuyla kanalıma destek olabilirsiniz. Ücretsiz olarak oraya tıklayarak <coughs> pardon arkadaşlar, kanalın daha çok kişiye ulaşmasını, daha çok kişiye rehberlik, ücretsiz olarak rehberlik almasını, farkındalık kazanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bilinçaltındaki düşünceleri okumasını, belki kendi kendisinin bile farkına varmasına vesile olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.